Halat jöle. Çok ekşi. Aa!
Çok iyi, çilek tadında. Aa, bu benim.
Bir, üç.
İki,
Nick Clip.
Powerade.
Yut. Büyük olsun lütfen.
İki, üç.
Dünya jöle. Dev dünya jöle. İçinde reçel var. Bir, iki, üç. Kukuto. Tatlı. Oh. <laughs>
Güzel.
Güzel. İki, üç. Çok güzel. Kalp şekli. Oo.
Bu şeker şeker.
Oo.
Saç tokası.
Ben de.
Bu garip.
Sakız. Bir, iki, üç.
Hı?
Bütün bunlar nasıl şeker olur?
Oo, dönüyor. İnanılmaz, bu lip gloss. Oo, çok güzel.
Bir, iki, üç.
Hı?
Haribo. Küpe.
Oo.
Güzel mi?
Evet.
Bye bye.
Oo, bunlar sert.